Mümin canlı, aktif olacak, böyle beyni uyuyan, kafası uyuyan, ruhu uyuyan olacak. Ayette diyor ya, yanları uzda, yataktan uzaktır. Yani uyanıktır, canlıdır. Böyle baygın, sürekli uyuyup yatan, kalktığında da ayakta uyuyan, oturduğu yerde sürekli uyuyan, dalıp dalıp giden, öyle Müslüman olmaz. Mümin kardeşlerimiz orada şehit edilirken, bak Halep'te bütün millet aç, Rohingya'da insanlar aç, her yeri asker polis sarmış, gece gündüz kurşun yağdırıyorlar, evlerini yakıyorlar. Suriye, Irak kan gölü gibi. Hiç kimse orada uyuyamıyor. Herkes ayakta. E burada rehavet çöküp adam yiyip içip bazı tipler olur böyle uyuşmuş. Berbat bir şey bu. Bu durumda olması Müslümanın haram olur. Çok çirkin olur. Müslümanın yapacağı bir şey değil. Müslüman son derece şevkli olacak. Yani insanların üstünde bir büyü var dikkat ederseniz. Ağırlaşmış durumdalar. Yani Müslümanların beynine etki ediyorlar. Hipnoz altında Müslümanların büyük bir bölümü. Felç beyinleri, hafızaları, düşünceleri felç edilmiş durumda. Muazzam bir unutkanlık yayılmış vaziyette ve bitkinlik, uyuma hissi ve hareketsizlik ve düşünememezlik. Enbiya suresinde Cenab-ı Allah birinci ayette şeytan Allah'sının insanların sorgulama zamanı yaklaştı. Kendileri ise gaflet içinde yüz çeviriyorlar diyor Allah. Gaflet. İşte gaflet demek uyumak, ayakta uyumak. Adam bakıyor mu? Bakmıyor. Ha diyor, bir şey söylüyorsun. Bu, uyuyor. Ayakta uyuyor. Arabada uyuyor. İş yerinde uyuyor. Koltukta uyuyor. Yemek yerken uyuyor. Ağzında lokmayla donup kalıyor böyle. Ölü. Öyle Müslüman olmaz. Böyle bir gaflet haramdır.